Oh, evimdeyim. Geçsene içeri, niye dikiliyorsun?
Rahatsız etmeyeyim.
Ozan saçmalama, ölümden dönmüşüz. Ne rahatsız etmesi? Gel. Oradan geç içeriye.
Tamam.
Ozan biz neler yaşadık bugün ya. Kalbim hala küt küt atıyor.
Delinin teki yüzünden.
Gerçekten deliydi yalnız. Ya şaka değil, bizi öldürebilirdi. Hadi çıkar üstünü. Ben de bize kahve yapayım.
Bu arada evin çok güzelmiş.
Ya fena değil. Lojman gibi bir şey işte.
Kira vermiyorsun o zaman.
Hep zahmet. Mümkünse vermeyeyim.
Niye? Maaşın çok mu az?
Yok ya. Haksızlık etmeyeyim. İyi aslında.
Şaka yapıyorum, şaka.
Ozan sen niye üstünü çıkarmıyorsun? Gitmek mi istiyorsun?
Deli misin? Tam aksine. Ben senin yanında ne kadar çok nefes alırsam o kadar ömrüm uzuyor.
Çıkar o zaman şunu. Ver bana. Hadi otur. Ozan, benim için hayatını tehlikeye attın bugün.
Senin için her şeyi yaparım.
Bunu bilmek ne kadar güzel bir şey biliyor musun?
Zeliş, ben sana aşık oldum.
Ben de sana Ozan. Çok fena aşık oldum hem de.